Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine ben geldim. <clears throat> Bakalım aklınızdaki kişinin an enerjisinde, enerjisi ne durumda? Sizin için neler düşünüyor, neler hissediyor? Bunlara hemen bir bakmak istedim. <clears throat> Evet. Kısa bir hatırlatma arkadaşlar. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden 150 TL emoji satın alan arkadaşların tek sorunu Instagram'dan yanıtlıyorum. Onun dışında kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bütün açılımlarımda olduğu gibi şifa olması niyet ediyorum bu açılımın sizler adına. Niyetinize niyetim olsun arkadaşlar inşallah. En doğru kanallardan en doğru mesajları alıp sizlere iletmeyi niyet ediyorum. Evet. Öncelikle aklınızdaki kişinin şöyle bir enerjisine hemen bir bakalım arkadaşlar. Şefkatli bağlantılar. Yin Yang geldi. Denge kartımız. Sihirbaz ve ayna. Bağlılık. Bahçe ve kapı. Hilekarlık. Düşünen kadın. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin an enerjisine şöyle bir enerjisine doğru baktığımız zaman. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi tabii bu vadeler değişecektir her zaman söylediğim gibi. Kiminiz için 14 saat, kiminiz için belki saat 2'de olabilir. Yani gündüz 2 ya da gece 2 olabilir. 2 saat, 2 gün ya da ayın 14'ü 24'ü ya da en geç 14 gün içerisinde birçoğunuzun aklınızdaki kişiyle buluşması, görüşmesi ve yakınlaşması görünüyor arkadaşlar. Bir dengeye gelecek olarak görünüyor. Yani ilişkiyi bir dengeye getireceğini söylüyor aklınızdaki kişi. Size karşı çok özlem duyduğunu, size karşı bağlılık taşıdığını söylüyor. Yani aklınızdaki kişi sizi aslında aldatmadığını söylüyor arkadaşlar. Şimdi bir kısmınız aklınızdaki kişiyle şu an uzak olabilirsiniz. Belki de yol mesafesi, şehir ayrılığı da olabilir ya da aklınızdaki kişinin sesi soluğu çıkmıyor olabilir. Bundan kaynaklı şu an siz de aklınızdaki kişi de ister istemez geri planda duruyor olabilirsiniz. Ya da iletişim devam ediyorsa kesik kesik bir iletişim sıkıntısı yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi oldukça yoğun bir şekilde düşündüğünüzü gözlemliyorum arkadaşlar. Ki aklınızdaki kişi de sizi düşünüyor bu arada. Şunu da söyleyeyim. Bir kısmınız aklınızdaki kişi evli olabilir arkadaşlar. Evli olmasından kaynaklı geri plana doğru çekilmiş olabilir. Ya da aklınızdaki kişi aileye bağlılık duyuyor olabilir. Yani anneye babaya bağlılık da duyuyor olabilir. Bundan kaynaklı da geriye doğru çekilmiş olabilir. Yani ailesinin sizi istemediğini ya da istemeyeceğini düşünüyor da olabilir arkadaşlar. Herkes kendi ilişki tipine göre alsın. Bakalım aklınızdaki kişi ne düşünüyor dediğimiz zaman kılıç üçlüsü, <clears throat> İmparator, İmparatoriçe, wow, yan yana geldiniz. Kupa dokuzlusu, asa ası, mahkeme kartımız geldi. Şeytan kartımız, sonda kupa ikilisi geldi. Ay şu kartın güzelliğine bakar mısınız? Bayılıyorum bu kartların görselliğine. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi ne düşünüyor dediğimiz zaman yine söylüyorum yani birçoğunuz ya da bir kısmınız aklınızdaki kişiyle üçlü ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişi evli olabilir. Ya da aklınızdaki kişiyle aile engeliniz olabilir. Dediğim gibi engel şu an neyse sıkıntı, yani üçüncü şahıs neyse ona göre alabilirsiniz. Yani bir takım diyor engellerden kaynaklı ben diyor yani sizler için evet ona karşı diyor böyle biraz ben merkezi davrandım, egosal davrandım. Belki de sizi kendi enerjisiyle bastırmak istemiş olabilir aklınızdaki kişi. Lakin siz de çok baskın bir karaktersiniz. Yani bazı konularda gerçekten çok uç uca geliyor olabilirsiniz. İşte bazen şimdi iletişim problemleri sadece telefonla olmuyor arkadaşlar. Yani fikir iletişiminizde, düşünce iletişiminizde ya da duygulara karşılık olarak demek ki tam anlamıyla birbirinizi anlayamıyorsunuz ki bir iletişim sıkıntınız var. Şimdi burada aklınızdaki kişi sizin hayallerinizi ya da düşüncelerinize çok fazla yetemediğini söylüyor. Buradaki hayaller belki de hani aklınızdaki kişiyle belki düzgün bir ilişki yaşamak ya da aklınızdaki kişinin size karşı gerçekten verdiği değeri göstermesini istiyor olabilirsiniz. Şimdi burada aklınızdaki kişi evet yetersiz kalıyor. Yani hem iletişim konusunda hem de düşünce bazında size yetersiz geldiğini söylüyor. Lakin sizi çok özlediğini ve sizi çok arzuladığını, her zaman aklında olduğunu bilin arkadaşlar. Ayrı olsanız da olmasanız da aklınızdaki kişinin bilinçaltındasınız. Bunu unutmayın. Şimdi aklınızdaki kişi sanki bir kısmınızın aklınızdaki kişi bir karar aşamasında. Belki mahkeme süreci olabilir. Yani boşanmak istiyor olabilir, boşanacak olabilir ya da kendi mahkemelik bir takım sorunları veya sıkıntıları olabilir. Bunlarla alakalı ikili bir vade içerisinde rahatlığa kavuşacak. Şimdi onun dışında burada yine söylüyorum, ikili vadeler çok da vurgulu. 2 saat dediğim gibi 2 gün, 2 hafta, 2 ay ya da ayın 2'si 12'si 22'sine denk gelebilir. Vadeler hepiniz için değişecektir. Yani buluşmalar, görüşmeler, barışmalar, kavuşmalar çok ön planda arkadaşlar. <clears throat> Bu arada aklınızdaki kişi aslında size değer veriyorum ama göstermiyorum diyor. Şimdi kalp noktasına baktığımız zaman balık, tekerrür, matruşka, maske, tilki, gökkuşağı, Unicorn geldi. Etkileşim. Evet, güzel geliyor kartlar. Şimdi arkadaşlar kalp noktasına baktığınız zaman aklınızdaki kişi gerçekten yoğun bir ikilem arasında. Dediğim gibi boşanma süreçleri olabilir, kendi mahkemelik süreçleri olabilir, kendi sıkıntılı problemleri, yani kendi hayatıyla alakalı bir takım ikilemler arasında olduğu için çok fazla dengesiz enerji içerisinde görünüyor. Bu da tabii ki sizi etkiliyor olabilir. Aslında aklınızdaki kişi bu yaşadığı kendi iç dünyasında yaşadığı bu sıkıntılı ikilemleri size yansıttığı için sizi de aslında ikileme sokmuş oluyor. Bu da ne oluyor? İlişkinizin sürekli aynı noktada böyle sürekli sanki bir labirent içerisindeymiş gibi hiçbir çözüme ulaşmadan hep aynı döngüleri yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşatıyor olabilir. Şimdi aklınızdaki kişi size karşı bir takım hilekarlıklar yapmış olabilir, yalanlar söylemiş olabilir ya da yalan söylüyor olabilir. Hatta birçoğunuz bunu hissediyor olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Ama aklınızdaki kişi ben artık diyor yalan söylemek, artık arkadan iş çevirmek istemiyorum. Doğru neyse ya da hissettiğim neyse bunu yaşatmak, bunu göstermek istiyorum diyor. Yine ikili bir vade geldi. İkili bir vade içerisinde bakın ikili vadeler çok vurgulu geliyor. Barışmalar, görüşmeler, yakınlaşmalar, tensel kavuşmalar, ayrıca romantik dakikalar ama bunun yanında da bir kısmınız hediye alabilirsiniz. Doğum günü kutlaması olabilir ya da aklınızdaki kişi size teklifte bulunabilir. Aynı evde yaşamak, belki de bir aile tanışması, söz, nişan ya da bir evlilik kararları da alınması söz konusu olarak geliyor. Peki. Şimdi önümüzdeki bir süreçlere bakalım mı? Bakalım yakın vadelerdeki önümüzdeki süreçler ne gösterir? Dostluk, ışık, saf niyet, kutlama. Bakın kutlama yine geldi, gördünüz mü? Dönüşüm, değerli zaman ve <clears throat> peri tespiti dedik. Şimdi arkadaşlar olası sürece baktığımız zaman <clears throat> aklınızdaki kişi çok fazla arkadaşlara takılıyor olabilir. Ya da çevrenin etkisinde çok fazla kalıyor olabilir. Ya da arkadaşların etkisinde ya da ailesinin etkisinde kalıyor olabilir. Şimdi bundan kaynaklı ilişkinin önünü göremiyor olabilirsiniz. Ama aklınızdaki kişi diyor ki <clears throat> her ne olursa olsun ben ne kadar dış tarafa yani kulak asıyor gibi olsam da aslında ben yine kendi bildiğimi okuyorum diyor. Yani engeller de olsa, sıkıntılar da olsa, kim olursa olsun etrafımda diyor. Ben yine kendi bildiğimi okurum. Dediğim gibi ikili vadelerde kutlamalar çok ön planda. Sürpriz hediyeler almak çok ön planda. Aklınızdaki kişinin doğum günü olabilir, sizin olabilir. Ya da bir barışma kutlaması yapabilirsiniz. Söz olur, nişan olur, aile tanışması olur, düğün olur gibi gibi bir takım kutlamalarda ön planda olarak görünüyor. Çünkü aklınızdaki kişi sizinle değerli vakitler geçirdiğini, sizinle mutlu olduğunu, aslında sizinle iç huzuru yakaladığını söylüyor. Bu önümüzdeki vadelerde bunlar çok vurgulu olacak zaten. Yani önümüzdeki vadelerde güzel sürprizlere hazır olun derim.
Hemen şöyle son olarak aklınızdaki kişinin şu an karşınızda olsa size ne söylemek isterdi dersek eğer, bilmiyorum dedi ama gözü de üstünde, sizi de bol bol stokluyor. Benimle evlenir misin dedi. Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de değiştireceğim dedi. Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum dedi arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi siz bir şey sorduğunuz zaman böyle kaçamak cevaplar veriyor olabilir. Sizi böyle kararsızlıklara itiyor olabilir. Ama ben diyor ne kadar diyor kararsız gibi dursam da kararlarımı artık kesin bir şekilde vereceğim. Ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, kimi istiyorum gibi gibi artık düşüncelerin bir netliğe kavuşacağını söylüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir kısmınız aklınızdaki kişiden evlilik teklifi alabilirsiniz. Ciddi boyutlara ulaşabilir ilişki, ilişki oturabilir. Bu arada aklınızdaki kişi sizin bir takım huylarınızı da sevmiyor arkadaşlar. Bu çok yoğun kıskançlık olabilir, çok yoğun sahiplenme olabilir. Sürekli aklınızdaki kişiden ilgi, sevgi bekliyor olabilirsiniz. Yani neyi fazla yapıyorsanız eğer karşıya fazla arıyor olabilirsiniz, fazla soruyor olabilirsiniz, sabretmiyor olabilirsiniz. Neyi fazla yapıyorsanız eğer o fazla yaptığınız davranışı bir an önce geriye doğru çekin, geriye doğru çekilin. Çok fazla kendinizden de ödün vermeyin derim. Çünkü aklınızdaki kişi her ne olursa olsun sizi kaybetme korkusu yaşıyor. Sizi kaybetmek de istemiyor. O yüzden burada bir tık aslında ön planda olarak görünüyorsunuz. Yani aslında bu ilişkinin iplerinin biraz da sizde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, aldım kabul ettim diye yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki açılımı ne olacak diye ben de şu an bilmiyorum. Yine sürpriz bir açılım gelebilir arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Açılımlardan memnun musunuz? Yani yaptığım açılımların konularından memnun musunuz? Bunları da lütfen belirtirseniz, yani mesajlarda vurgularsanız çok çok mutlu olurum. Kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine her zaman söylediğim gibi tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Katıl butonundan ailemize üye olabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonundan yani abone olan arkadaşlar benden özel bir danışmanlık alacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Güzel sürprizler olacak abone olan arkadaşlarımız için. Onun dışında arkadaşlar TikTok, Instagram'ı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Önceliğimiz eğer bu açılımın enerjisine uyumlanıyorsanız lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Enerjiyi mühürleyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.